Yeni almış olduğu fiyat tarifesi. Bunu müşterilerin görebileceği yere asacaksınız. Bunun üstünde fiyat almayacaksınız. Ee, karara uyma zorunluluğu var, bilginiz olsun.
Tamam.
Şimdi UKOME'mizin yeni aldığı bir karar var.
Tamam.
Fiyatları güncelledik.
Tamam.
Ee, bu fiyatlara uyma zorunluluğu var. İki saate kadar oturuyorsunuz. Bak bu saatler şeye göre güncelledik.
Ben size.
Oldu UKOME kararı. Bu karara tüm otoparklar uymak zorunda. Fiyatlarınızı gözükecek yerlere asın. Giriş çıkış saatleri belli. Araba buna değişik.
Bir, bir günlük ücreti iki yüz T L istediler bize yirmi dört saat. Ama zabıta arkadaşlar geldi. Teşekkür ederiz. seksen beş T L aldılar. Görevlerini yaptığı için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.